Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog ile karşınızdayım. Bugün 19 Haziran, yani Last of Us bugün çıktı. Bakalım, ben gideceğim bir mağazaya bakacağım. Umarım vardır. Olduğunu pek düşünmüyorum. İlk günü geleceğini düşünmüyorum ama umarım vardır. Akşam bu arada şey gördüm. Cyberpunk 2077'de ertelenmiş. Eylül'de çıkacaktı, 17 Eylül'de. 19 Kasım'a ertelemişler oyunu. Eğer ki zaten oyunu bulabilirsem bu videoyu şeye atmışımdır. Oyun kanalıma, bulamazsam da eğlence kanalıma atmışımdır. Şimdi ben bir üzerimi değiştireceğim. Çantamı falan hazırlayacağım. Ondan sonra zaten mağazaya gidip bakacağım.
A few moments later. A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir mağazaya baktım. Orada bulamadım. Daha gideceğim. İki tane mağaza var. Onlara da baktıktan sonra vlogu açarım.
1 hour later.
Evet arkadaşlar, buldum. Vallahi buldum lan, vallahi buldum. Şu anda çok fena titriyorum. Acayip heyecanlıyım. Oğlum buldum lan. Vallahi ilk günü buldum. <laughs> Yes. Vallahi insanlar bana bakıyordu, bu deli <laughs> niye gülüyor bu kadar manyak manyak diye, ama buldum. Yes. Eve gidince bunu kutu açılımını yapacağız. Vallahi içi de dolu gibi duruyor. Vallahi bayağı bir şey. Yani ağır gibi duruyor ama kutu açılımları falan izledim, içinde pek bir şey yoktu. Ama iki diskli olduğu için herhalde o yüzden ağır. Bir ara oyunu göremedim. Yani çok fazla vardı Last of Us Part 2'den. Yani hepsini bir araya toplamışlar. Direkt gidip oyundan orta tarafına baktığım için orta tarafta yokmuş. Direkt en başa <laughs> koymuşlar. Buldum ya. Vallahi bulamayacağım diye bir ara öldüm öldüm dirildim ama buldum. Evet arkadaşlar, şimdi biz birazdan eve döneceğiz. Zaten buraları biraz çekerim belki. Ondan sonra zaten evde vlogu yeniden açacağım. Last of Us Part 2'nin kutu açılımını yaparken.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi ben eve geldim. Şimdi ben videom açılmıştı. Infamous sana final bölümünü atmıştım. Bugün ki ona bakamadım. Telefonun başında olmadığım için. Şimdi onun yorumlarına biraz bakacağım. Yani Astuko'nun internetiyle, otobüsün internetiyle bakıyordum aslında ama pek iyi değil otobüsün interneti. O yüzden sadece bir yorum falan cevaplayabildim. Şimdi diğerlerine bakarım. Ama öncelikle şunun bir kutusunu açalım. Yani bunu da biraz sonra, yani biraz dinlendikten sonra artık Last of Us Part 2'nin videolarını çekmeye başlarım. Bu vlogu cumartesi gününe, yani yarın atarım. Last of Us Part 2'nin serisine ise pazartesi günü başlamış olacağım. Ki pazartesiye kadar ben bunun 5-6 saatini oynamış olurum herhalde. Şimdi bunu bir açalım. Düzgün bir kutu açılımı yaparım ben buna. 28'inde yani pazar günü atmış olurum onu da bir sonraki haftaya pazar günü. Çünkü bu hafta pazar günü de The Last of Us Remastered'ın kutu açılımını yaptım. O gelecek. Şimdi şunu önce bir açalım bakalım. Zaten oyunu çoğu kişi Türkçe dublaj falan oynuyordu. Ben altyazıyla oynayacağım. Türkçe altyazıyla. Yani dublajı ikinci seferimde oynarım. Yalnız şeyi şimdi fark ettim. Burada Pexeta Elnika yazıyor. Bu çıkartma falan değilmiş. Direkt kutunun üzerine yapmışlar. Ah siktir ya. Bu ne ya? Ben sevmiyorum böyle kutunun üzerine bir şeyler yapınca. Pexeta Elnika aman. Anladık, Yunanca oynayabiliyoruz. Türkçe de oynayabiliyoruz. Yeter. Şunu bir açalım. Yani direkt Pexeta Elnika şeyi burada kaldı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Açıyorum. Allah. Diski düşme. Düşme. Yani ben şimdi videonun yorumlarına bakarken bunu PlayStation'a açar yükletirim. Yani yanında gelen kağıtta öyle pek bir şey yok. Şöyle bir şey geliyor. Arkada yalnız şöyle bir şey var. Manzara şeyi. Bunu gösteririm ben. Çıkartıp. Disklerine bakacak olursak bu data diski. Yani indirmek için olan disk. Burada ise play diski var. Yani oyunu oynamak için olan disk. Yani bir diski beyaz, bir diski ise siyah yapmışlar. Ben şey diye düşünmüştüm. Bir diskin üzerinde Ellie olur, bir diskin üzerinde ise Joel olur diye düşünmüştüm. Yani bu daha kutu açılımlarını görmeden önce. Öyle olsaydı da hoşuma gidebilirdi ama bu da güzel. Ben bunu açıp PlayStation'a yükletmeye başlayayım öyleyse. Arkasına bakmadık bu arada. Yani kutunun önünü gösterecek olsam sadece şu şekil bir şey yani. Arkada da yine bende Yunanca yazıyor bu arada. Baktım şu şekil. 95 GB diyor yani ve iki diskli olduğu için şöyle bir şey yapmışlar. Bu yeni logo bu arada. Böyle bir şey daha önce hiç görmemiştim. İki diskli olduğu yazıyor burada. Neyse şimdi ben bunu bir indireyim. İndirmeye koyayım. Ondan sonra videonun yorumlarına bakacağım. Ondan sonra da yemek yiyeceğim. Yani bugün hiçbir şey yemedim. Açlıktan gebereceğim artık. Kaç adım oldu lan? 8000'lemişim adımı. Yani bunu oynarken artık 300-400 adımlara falan kalacağım için günde. Yani bugün bayağı bir adım attım, iyi oldu. Neyse bu kadar. Yani bu vlog da bu şekilde. Burada vlogu kapatalım. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.